Merhaba arkadaşlar. Yeni başlayanlar için Max'te bir bina modelleyeceğiz. Bunun için bir AutoCAD projesi hazırladım. Daha doğrusu bana gelen projelerden bir tanesini düzenledim. Biraz sadeleştirdim. İhtiyacımız olan kısımları bıraktım. Geri kalanını sildim. Bu projeyi modelleyeceğiz. Bir adet zemin kattan oluşuyor. Zemin katta dükkan var. Bina girişi şu arka taraftan. 4 kat normal katı bulunuyor. Belki bu kat sayısını biraz arttırırız. Sonuçta bir çalışma projesi. 4 tane daireden oluşan bir normal kat planı var ve bir de teras kat planımız var. Bunu böyle sadeleştirdikten sonra Max'e atabiliriz. İsterseniz hemen başlayalım. Max'e atmadan önce tabii ne yapmamız lazım? Ölçü birimini kontrol etmemiz lazım. Hem AutoCAD'de hem Max'te ölçü birimlerini kontrol etmemiz gerekiyor. Burada bu proje santimetre olarak çalışıldığı için burada un yazıp unit açtıktan sonra şurayı santimetre diye çevirmemiz gerekiyor. Yoksa Max'e hatalı bir ölçekte gitmiş olur. Bu şekilde dosyamızı kaydedebiliriz. Şimdi ise artık Max'i açıp dosyamızı buraya çağıralım. Evet, Max açıldı. Max'i çağırmadan önce buradaki ölçü birimimizi de kontrol edelim. Bunun için Customize menüsüne gelip Unit Setup'a tıklıyorum. Şurayı santimetre, eğer sizde santimetre değilse metrik seçip santimetre yapmanız gerekiyor. Diğer kısmında da, şu kısımda da yine santimetreyi seçmeniz gerekiyor. Yani iki bölüm var. Bir burayı metrik ve santimetre yapmanız lazım. İkinci kısım ise System Unit Setup'a basıp şurayı da santimetre yapmanız gerekiyor. OK, OK diyerek menülerimizi kapatalım. Artık dosyayı 3D Max'in içine çağırmaya hazırız. Bunun için File, Import, Import diyoruz ve dosyanın kayıtlı olduğu yeri buluyoruz. Evet, dosyamızın yerini bulduk. Open diyerek açıyoruz. Yes diyelim, OK diyelim. Evet, dosya Max'in içeriğine geldi. Hemen bir ölçü birimini kontrol edelim. Hatalı bir şey var mı diye. Bunun için şuradaki snap aracını çalıştırıyorum. Bu arada snap ayarları sizde farklı olabilir. Bunu aynı yapmak için şu snap'e sağ tıklayın. Şu açılan menüden şuranın vertex ve midpoint kısımları işaretli olsun. Diğerleri işaretli olmasın. Hepsini clear all diyerek seçimden iptal edersiniz. Sonra şu ikisini işaretleyin. Olur. Çarpıya basarak kapatalım.
Evet, bunu yaptıktan sonra sağ taraftan Create menüsündeyim. Şuradaki menüdeyim. Burada gördüğünüz gibi birçok menü var. Şuradaki kısımdan Create menüsüne geldim. Bir altta geometri bölümündeyim. Geometri dışında neler var peki? Çizgisel nesneler, ışıklar ve kameralar var. Ben geometrik şekillere geliyorum. Buradan küp komutunu bulup sol tıklayarak aktif hale getirdim. Snap açık. Hemen şurada mesela şu kapının olduğu yere mouse'un sol tuşuna basılı tutup sürükleyerek şuraya getirdim. Mouse'un sol tuşunu bırakmadım şu anda. Şu sağ tarafı kontrol ederseniz eğer burada ölçüyü göreceksiniz. Şu anda 80 santim olduğunu görüyorsunuz şurada. Mouse sağ taraftaki uzunluk kısmından 80'e 15 görünüyor. Şu bölüm, şu bölüm 80'e 15 görünüyor. Demek ki doğru. Kapımız doğru. Eğer 8 veya 0,08 gibi veya anormal bir ölçü olsaydı ölçeğimizin hatalı gelmiş olduğunu anlardık. Bunu kontrol ettiğimize göre mouse'un sol tuşunu bırakmadan sağ tıklarsanız eğer komut iptal olacaktır. Çizim iptal olacaktır yapmış olduğumuz küp. Yine sağ tıklayarak da buradaki box komutunu da iptal edebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar şöyle şunların hemen hepsini seçip AutoCAD'den gelen tüm çizimleri seçtikten sonra şuradan grup menüsünden bunu grup haline getiriyorum. Büyük ihtimalle tek parça bir çizim olmuştur ama ben yine de bunu buradan grup haline getirerek seçim işlemini daha kolay hale getireceğim. Şuna bir isim verelim, referans diyelim. Ve OK tuşuna basalım. Evet. Gördüğünüz gibi tek parça. Ben eğer şuradan taşı komutunu aktif hale getirip şöyle taşıma yaparsam tek parça hale geldiğini görürsünüz. Bunu bu şekilde yapmak faydalı çünkü tek seferde, tek tıklamada çizgilerin herhangi bir yerine, çizimin herhangi bir yerine tıklayarak seçme işlemi yapabileceksiniz. Bu da bizim işimizi kolaylaştıracak. Evet, çizime başlayabiliriz. Zemin kattan başlıyorum arkadaşlar. Üstten görüntüye geçmek için T'ye basıyorum. Top görüntüsüne geçmek için T'ye bastım. Ve ben buradaki ızgara görüntüsünü sevmediğim için bunu da kapatmak istiyorum. Bunun için de G'ye basıyorum. Grid'in baş harfi G. G'ye basarak kapatıyorum. Şimdi burada yine Create, bu sefer Shapes'lere geliyorum. İki boyutlu nesnelere. Tam üstten veya tam karşıdan baktığımız çizimlerde, yani perspektif açısında olmadığımız çizimlerde şuradaki snap'i ben snap 2.5 olarak kullanmanızı tavsiye ediyorum. Bu daha doğru bir sonuç verecektir. Şimdi Shapes'lere geldim. Line aracımı çalıştırdım. Arkadaşlar şurada bir seçenek var. Burada her ikisinde ben corner corner diye işaretliyorum. Biri tek tıklamada oluşturduğumuz çizginin yöntemi. Diğeri ise tıklayıp sürüklediğimiz zaman oluşan çizginin yöntemi. Mesela şurada smooth seçmiş olsaydım tek tıklamada gördüğünüz gibi böyle köşeli bir çizim oluşturacak.
Tıklayıp mouse'un sol tuşunu bırakmadan sürüklersem ise şöyle gördüğünüz gibi oval, hafif yumuşatılmış şekilde çizgiler oluşturuyor. Benim istediğim ise sağ tıklayarak, bu arada komuttan çıktım. Köşeli olmasını istediğim için tek tıklasam da yanlışlıkla mouse'un sol tuşunu bırakmayıp sürüklesem de köşeli olsun diye şu her ikisini de corner corner diye seçiyorum. Sağ tıklayarak line komutundan çıktım. Şunu seçtim. Delete tuşuna bastım, sildim. Şunu seçtim. Delete tuşuna bastım, sildim. Evet, line aracımızı çalıştırdık. Snap 2.5 aktif durumda. Şurada kapı ve pencere kısımlarını es geçerek binanın dış kontürlerini dönüyorum. Mesela şuradan başlayabilirim. Dediğim gibi kapı ve pencerelerin olduğu kısımları es geçiyorum. Sadece binanın dış kontürlerini. Başladığım yere gelince tekrar üstüne tıklayarak şu menünün açılmasını sağlıyorum. Kapalı bir poligon oluşturayım mı diye bana soruyor. Evet diyerek onaylayalım. Evet, sağ tıklayalım, komuttan çıktım. Şimdi tabii benim çizdiğimle AutoCAD'den gelen çizgiler biraz üst üste ve karışık durumda. Hangisi benim, hangisi Max'te çizdiğim çizgiler belli olmuyor. Bunu daha anlaşılır hale getirmek için bazı durumlarda AutoCAD'den gelen çizgiyi seçip sağ tıklayıp Hide Selection diyerek gizleyebilirsiniz. Böylelikle sadece Max'te yapmış olduğunuz çizgiler kalacaktır. Burada grup yapmamızın avantajlarından biri de şu. İstediğimiz herhangi bir noktasına tıklayıp tek seferde hepsini seçmiş oluyoruz. Ve sağ tıklayıp Hide Selection diyerek gizlemiş oldum. Şimdi P'ye basarak perspektif ekranına geçtim. Z'ye basarak Zoom Extend yaptım. Tüm çizim ekrana sığdırdım. Şimdi şuradaki çizgimi seçiyorum. Modify paneline geçiyorum. Modify'da arkadaşlar çizmiş olduğunuz nesnelere herhangi bir değişiklik yapmak istiyorsanız şuradaki Modify'da olmanız gerekiyor. Seçtikten sonra Modify'a geliyorum. Şuradan Spline moda geçiyorum. Spline moda geçtiğim zaman, bu arada Spline moda geçmeden önce şuradaki nokta modunu da açıklamak istiyorum. Nokta moduna geçtiğinizde şu çizgileri oluşturan noktaları seçebilir hale geliyorsunuz. Şurada taşı aracı da aktif olduğu için seçtikten sonra snap'i kapatalım bu arada. Seçtikten sonra istediğiniz gibi taşıyabiliyorsunuz. Veya şuradaki segment aracına moduna geçersek eğer, bu sefer de şuradaki çizgileri seçebilir hale geldik. Yine bunlara da istediğimiz gibi taşınma, döndürme gibi işlemleri yapabiliyoruz. Evet, Ctrl Z'den geri aldım. Orijinal haline getirdim. Benim için ise şu anda yapacağım şey şu. Şunu çift çizgi haline getirmek. Yani bir duvar kalınlığı oluşturmak. Bunun için de spline moduna geçiyorum. Tekrar bunu seçmenize fayda var. Seçtikten sonra kırmızı oldu. Aşağı doğru kaydırıyorum. Şuradaki outline komutunu gördüm. Şunun üzerine tıklamanıza gerek yok. Direkt yan taraftan Duvar kalınlığına girerek bunu çift çizgi haline getirebilirsiniz. Ben 20 yazıyorum önce. 20 yazıp Enter'a basıyorum. Şu anda gördüğünüz gibi dışa doğru attı. Benim ise içe doğru atmasını gerekiyordu. Çünkü bu dış sınırını döndüm. Dışa doğru atınca binamızı büyütmüş olduk. Bu benim istediğim bir durum değil. Ne yapmam gerekiyordu? Aslında içine doğru atmam lazımdı. Bunu ne yapacağım? Ctrl Z'den geri alacağım. Şu dışa attı çizgiyi iptal etmiş oldum. Bu sefer buraya eksi 20 yazıyorum ve Enter'a basıyorum. Dolayısıyla ne olmuş oldu? İstediğim sonucu elde etmiş oldum. Yukarı şu menüyü kaydırarak, mouse'un tekerleğini yukarı aşağı kaydırarak şuradaki menüyü hareket ettirebilirsiniz. En üstte selection kısmında şuradaki spline modunu kapatıyorum. Şuradaki selection kısmı veya alttaki diğer menülerde şu üçgen bazen kapalı olur. Buradaki bölümleri görmeyebilirsiniz. Şuradaki üçgene tıklayarak menülerin açılmasını sağlayabilirsiniz. Evet, bu kısım böyle. Duvar kısımlarını çift çizgi haline getirdim. Ne kaldı? Sadece yükseklik vermek kaldı. Buna hacim vermek kaldı. Bunun için de zaten şu anda çizgim seçili durumda. Modify liste tıklıyorum. Şuradan extrude'u buluyorum. Şuradaki liste bu arada buna uygulayabileceğimiz komutların bir listesi. Ben buradan extrude'u uygulayacağım. Extrude'e tıklayınca hemen içi dolu hale geldi gördüğünüz gibi. Bazı durumlarda sizde şöyle tel kafes görünümünde de olabilir. Önemli değil. Bu extrude'u uyguladıktan sonra şuradaki miktar kısmını arttırarak, ki dükkan olduğu için ben burayı 4 metre yapıyorum. 4 metrelik bir dükkan elde etmiş oldum. Tekrar Z'ye basarak zoom extend yaptım. Şimdi sağ tıklayıp AutoCAD'den gelen referans çizgimi geri getirmek istiyorum. Buradan sağ tıkladıktan sonra unhide all diyerek gizlemiş olduğum çizgileri geri getirmiş oldum. Şimdi tekrar T'ye basarak üstten görüntüye geçtim. Burada ise normal katı aynı zemin katta yaptığımız gibi burayı da modelleyelim. Burada tabi dışa bakan pencereleri yine es geçeceğim. Köşe noktalarını, binanın dönüm noktalarına tıklayarak işlemi yapacağım. Ve aynı zamanda şu köşelerinde birer tane balkon var. Balkonları da es geçeceğim. Şu anda 3 metre yükselteceğim. 3 metre yükselteceğim bölümleri döneceğim. Çünkü balkonlar parapet yükseklikleri yükseklik olarak 3 metre olmayacak. Bunlara ayrı bir yükseklik vereceğiz. 1 metre kadar bir yükseklik vereceğiz. Dolayısıyla burayı dönmüyorum. Buna dikkat edin. Projelerinizde neresi balkon onları önce iyice bir inceleyin. O şekilde çizime başlasanız daha iyi olur. Şimdi yine Create menüsüne geliyorum. Line, daha doğrusu Shapes'ler bölümündeyim. Line aracını aktif hale getirdim. Snap aracımı çalıştırdım. Yine Snap 2.5'tayım. Şuradaki köşeden başlayabilirim. Arkadaşlar şuradaki köşeyi aslında tıklamam lazım ama buraya tıklayabileceğim bir nokta yok. Şurası var ama şunun karşılığında bir yer yok. Böyle durumlarda şöyle yapın. Şuraya tıklayın. Şimdilik bu burada kalsın. Sonra düzelteceğiz onu. Şöyle geldim. Geldim.
Binanın köşe noktalarını yine burada tıklayabileceğim bir nokta yok. Yine ben buraya tıklıyorum. Şöyle geldim. Evet, burada burayı algıladı. Burada bir demek ki bir birleşim noktası varmış. Burayı seçebildik. Şöyle tıklayarak devam ediyorum. Binanın dış kontürlerini dönüyorum. Evet. Başladığım yere gelince ne oldu? Yine bize şu soruyu sordu. Kapalı bir poligon oluşturayım mı diye soruyor. Yes diyerek kabul ettik. Sağ tıklayarak komuttan çıkıyorum. Şu anda line aracı halen aktif durumda. Sağ tıklayarak komuttan çıktım. Modify kısmına geçiyorum. Şimdi şuradaki noktayı düzeltelim. Nokta moduna geçiyorum. Şu anda bu çizgiyi çizer çizmez bu arada çizgi seçili durumdadır. Dolayısıyla ben Modify'a bastığımda eğer ekranda herhangi bir yere tıklamamışsam ki tıklarsam seçimden çıkar. Siz çizgiyi çizer çizmez Modify'a tıklarsanız eğer bu seçili olacağı için Modify'da bu çizmiş olduğunuz çizgilerin çizginin ayarı görünür. Böyle çizdiğiniz gibi hemen Modify'a tıklayın. Tekrar seçmek durumunda kalmazsınız. Nokta moduna geçiyorum arkadaşlar. Taşının aktif olduğundan emin olun. Şimdi bizim yapmak istediğimiz şey ne? Şuradaki noktayı taşıyıp yukarı doğru taşıyıp şunun hizasına getirmek. Peki bu hizadan kastım ne? Y eksenindeki hiza değil mi? Yani yukarı doğru kaldırdığım için şöyle bu yönde hareket ettirdiğim için Y ekseninde hareket ettiriyorum. Ve şuradaki hizayı bulmasını istiyorum. Bu da hangi eksende olur? Y ekseninde. Evet. Şimdi ben buradaki noktamı seçiyorum. Şuradaki Y ekseni şu altta koordinatlar yazar. Bu arada bu koordinatlar bazen yazmayabilir. Taşı ikonu aktif değildir. Buna dikkat edin. Buna basarsanız burası aktif hale gelecektir. Y koordinatını kopyalıyorum. Şu noktanın Y koordinatını sağ tıklayarak seçtikten sonra copy diyerek kopyalıyorum. Daha sonra şuraya gelip şuna çift tıklayarak ve sağ tıklayıp paste diyerek bu kopyalamış olduğum Y koordinatını buraya yapıştırıyorum. Dolayısıyla ne olmuş oldu? Aynı hizaya getirmiş oldum. Zaten şuradaki noktada aynı hizada olacağı için yine Y koordinatı aynı. Tekrar kopyalamama gerek yok. Şuna da gelip yine sağ tıklayıp paste diyerek, evet yapamadım. Paste diyerek yapıştıralım. Olmadı. Tekrar kopyalayalım. Demek sağ tıkladım. Copy dedim. Bu sefer bunu kopyaladım. Ha, olmuş, pardon. Olmuş. Gözümden kaçtı. Evet, olmuş zaten. Tamam, buraya da geçtik. Başka hatalı tıkladığımız bir yer var mı? Sanırım yok. Nokta modundan çıkıyorum. Tekrar AutoCAD'den gelen çizgilerden herhangi bir tanesine tıklayıp sağ tıklayıp Hide Selection diyerek yine gizledim. Benim kendi çizmiş olduğum çizgim burada duruyor. Aynı işlemi bu zemin katta yaptığım, dükkan katında yaptığım işlemi aynısını burada yapacağım. Spline moduna geçiyorum. Aşağı doğru kaydırıyorum. Outline'ımı buldum. Eksi 20 yazarak içe doğru bir kopyasını almasını sağladım. Hemen yukarı kaydırıyorum. Spline moddan çıktım. Modify List'ten extrude'ümü bulup Yükseklik değerini verdim. Bir önceki extrude'ün ayarlarını korudu. 400 santim otomatik yaptı. Tabi bu normal kat daire katı olduğu için bunu ben 3 metre olarak değiştirdim. Unhide all diyelim ve AutoCAD'den gelen referans çizgilerimiz geri gelsin. Şimdi arkadaşlar bir teras kata geçtim. Teras katta şöyle bir durum var. Ben bunu direkt 3 boyutlu ortamda modelleyeceğim. Şunu 3 boyutlu ortamdayken, yani tam üstten veya tam karşıdan bakmadığınız durumlarda şunu Snap 3 olarak değiştirin. Bu önemli. Burada ben dikdörtgen aracını çalıştırıyorum. Şu köşeden şu köşeye bir dikdörtgen çizdim. Sağ tıkladım, komuttan çıktım. Ekranda herhangi bir yere tıklamayın çünkü seçimden çıkmasını istemiyorum. Bunu çizer çizmez seçili durumda olduğunu biliyoruz az önceki konudan dolayı. Modify'a tıkladım. Şuradaki Modify list'ten yine Extrude uyguluyorum. Seçili durumda olduğu için hemen uygulamış oldum. Buna ben bir çift çizgi yapıp duvar kalınlığı vermedim. Buna çok detay vermeyeceğim. Çok görünen bir yerde değil. Böyle kütlesel bir model benim için yeterli. Bir de şimdi parapeti modelleyelim. Bunun için Create, yine Shapes'ler, Line ve şu noktadan başlıyorum. Şu köşeden başladım. Snap 3 açık olması lazım. Her bir köşeye tıklayarak yeni bir çizgi oluşturuyorum. Şöyle geldim. Evet, başladığım yere gelince yine aynı soruyu sordu. Evet, yere kapattım. Yine seçili durumda hiçbir yere tıklamıyorum. Sadece sağ tıklayarak komutu iptal ettim. Modify'a geliyorum. Modify list'ten Extrude'ü buldum. Arkadaşlar bu seçim kısmı önemli. Çizgiyi yapar yapmaz herhangi bir yere tıklamazsanız, eğer sol tıklamazsanız seçimden çıkmayacaktır. Bazı durumlarda bunu fark etmeyebilirsiniz. Bazı öğrenciler sanki seçilmemiş gibi algılıyor. Tekrar o line'ı seçmeye çalışıyorlar. Bu da hem zaman kaybı hem de uğraştırıcı bir durum. Dediğim gibi çizgiyi çizer çizmez seçili durumda oluyor. Direkt Modify'a gelip extrude'ünüzü uygulayabilirsiniz. Tabii bu parapet yüksekliği de 3 metre olmayacak. Bir önceki ayarı korumuş. Ben bunu 100'e düşürüyorum. Evet. Parapetimizi de oluşturmuş olduk. Şimdi ne kaldı peki? Şuradaki balkon parapetlerimiz. Bunu da hemen line'la oluşturalım. Şuradan şuraya şöyle dönüyorum. Kapattım. Hemen hiç çıkmadan komuttan şöyle Burayı da döndüm. Arka balkonlarda dönelim. Bir tanesini oluşturup simetri de alabilirdim ama bu daha bana pratik geliyor. Bir daha seçip simetri al, kopyala, yerini bul gibi işlemlerden ziyade böyle daha yapmak sanki daha pratik. Ben hemen böyle. Bu arada arkadaşlar şu anda yaptığım gibi hatalı bir yere tıklarsanız backspace tuşuna basarak geri alabilirsiniz. Şöyle iyi ki oldu bu arada ki görmüş olduk. Kapatalım. Sağ tıklayarak komuttan çıktım. Şimdi tabii 4 tane çizgim oluştu. Seçili durumda sadece sonuncusu vardı. Ben sol tıklayarak onun da seçimden çıkmasını sağladım. Peki bunları nasıl seçeceğiz? Hemen şöyle referans çizgimizi seçelim. Sağ tıklayalım. Hide Selection diyerek seçili olanı gizleyelim. Dolayısıyla benim çizmiş olduğum 4 tane balkon çizgisi kalmış oldu. Bunu seçtim. Kontrol tuşuna basarak birden fazla nesne seçebilirsiniz. Normalde kontrol tuşuna basmasanız tek bir nesne seçili duruma gelir. Şöyle kontrol tuşuna basarak hepsini seçtim. Bu arada arkadaşlar şu döndürme işlemini belki bilmeyeniniz vardır. Sıfırdan başlayanlar için. Klavyeden alt tuşuna basılı tutup mouse'un orta tuşuna basarsanız ve hareket ettirirseniz şuradaki hareketi elde etmiş olursunuz. Bu işleme biz orbit diyoruz. Orbit diyoruz. Bu orbit işlemini yapmak için ne yapıyoruz? Klavyeden alt tuşuna basılı tutuyoruz ve mouse'un orta tuşunu yine basılı tutarak hareket ettirince şu hareketi elde etmiş oluyoruz. Eğer alt tuşuna basmayıp da sadece mouse'un orta tuşuna basılı tutup kaydırırsanız pan yapar. Bunu AutoCAD'den biliyoruz genelde. Yine tekerleği çevirerek de yakınlaşıp uzaklaşabiliyoruz. Evet, konumuza geri dönersek 4 tane ben balkon parapeti için oluşturmuş olduğum çizgiyi de seçtim. Hemen Modify'a gelip şuradan yine Extrude'u buluyorum. E'ye basarak hızlı bir şekilde bulabilirsiniz. Zaten bir önceki değeri korumuş oldu ki bu da benim yapmak istediğim değerde 1 metre. Evet, dış hatlarını oluşturduk. Tabii ne kaldı? Kapı ve pencere boşlukları kaldı. Bunu hemen oluşturmaya başlayalım. Unhide all diyerek sağ tıklayıp unhide all diyerek referans çizgimin geri gelmesini sağladım. Bu sefer arkadaşlar kendi çizmiş olduğum zemin kat duvarını seçip sağ tıklayıp Hide Selection diyerek bunu gizledim. Şimdi burada iki tane dükkanın cephe boşlukları var. Bir tane de burada bina girişi boşluğu var. Bunlar için arkadaşlar şöyle birer tane dikdörtgen oluşturuyorum. Yalnız burada dikkat edin arkadaşlar. Bu oluşturmuş olduğunuz dikdörtgenlerin genişliği duvar kalınlığını taşması gerekiyor. Yani bakın burada zaten AutoCAD'den gelen referans çizgisi de taşmış durumda. O yüzden bunda bir problem yok. Bunu da oluşturalım. Ki eğer tam duvar kalınlığıyla birlikte aynı kalınlıktaysa pencere çizimleri şuradan hemen arttırabilirsiniz.
Çizdikten hemen sonra mesela şunu da oluşturalım. Diyelim ki bu normalde artık duvar kalınlığı taşmış durumda ama diyelim ki taşmasaydı hem şuradan taşmış hem şuradan taşmış. Şu duvar kalınlığı geçmiş durumda. Eğer taşmasaydı şöyle genişletebilirdik. Ne kadar genişlettiğimiz önemli değil. Yeter ki içeriden ve dışarıdan da taşmış durumda olsun. Sağ tıklayarak komuttan çıktım. Bu arada şuradaki çizgimi de ben seçip, dikdörtgenimi de daha doğrusu seçip bunu da modify'a basarak şuradaki genişliği arttırmak istiyorum ki herhangi bir problem olmasın. Şimdi şunu seçtim. Kontrole basarak şunu seçtim. Kontrole basarak şunu seçtim. Seçtikten sonra modify liste gelip extrude aracını buldum. Uyguladım. Yüksekliği de 250 yaptım. Aslında 250 biraz az oldu. Çünkü dükkan yüksekliği 4 metre. Üstte bir 50 santim kadar kiriş payı olduğunu düşünürsek normalde bunu 3.50'de yapabiliriz. Evet. Şu kapı tabii biraz fazla yüksek oldu ama önemli değil. Bina giriş kapısı olduğu için biraz yüksek durabilir. Üstte ayrı bir cam, sabit cam yapılabilir. Evet. Şimdi sıra geldi şurası. Ben balkonlarımı, bina duvarımı, şuradaki balkon duvarımı seçiyorum. Bu arada taşı komutu aktif olduğu için hızlı seçeyim derken yanlışlıkla böyle taşımayın. Ona dikkat edin. Sağ tıklayıp Hide Selection diyerek kendi oluşturmuş olduğum modelleri gizledim. Sadece yine kaldı. Yine AutoCAD'den gelen referans çizgim kaldı. Tabi bunlar için ne yapacağım? Hemen birer dikdörtgen oluşturacağım. Bu bir pencere. Bakın burada duvar kalınlığıyla hemen hemen aynı. Dolayısıyla ben bunu hemen arttırmam lazım. Oluşturur oluşturmaz şuradan yapabiliyorsunuz ama diyelim ki başka bir nesne oluşturdunuz. Bak bunu buradan çıkmış oldu, seçimden çıkmış oldu. Veya sağ tıkladınız. Bu gibi durumlarda seçtikten sonra Modify'dan aynı işlem yapabilirsiniz. O zaman şurada olmuyor. Mesela burada olmaz. Bu işlemi bitirdikten sonra Modify'dan seçtikten sonra Modify'dan bu işlemi yapabilirsiniz. Ama çizer çizmez eğer değiştirebiliyorsanız hemen buradan o işlemi yapabilirsiniz. Mesela şuradaki gibi. Yani çizdim. Çizer çizmez şuradan arttırabiliyorum ama herhangi bir işlem araya girdikten sonra bunu artık Modify'dan yapmam gerekiyor. Evet, şöyle, evet, bunu hatalı çizdim. Delete'e basarak sildim. Şöyle yapıp genişletiyorum. Şu kapı zaten biraz geniş ama duvardan taşmış durumda ama ben yine de emin olmak için genişleteceğim. Şöyle. Şöyle yaptım. Umarım fazla hızlı gitmiyorumdur. Mümkün olduğunca açıklayıcı olmaya çalışıyorum ama yine de problem yaşadığınız yerde yorumlar kısmına yazarsanız elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Burada 15 değerini gördüğüm kısmı arttırıyorum.
Şöyle yaptım. Şurada da bir tane var. Bunu da genişlettim. Evet. Tüm pencereleri, kapıları yaptım diyecekken şurayı unutmuşum. Şurayı da hemen yapalım. Şunu da arttıralım. Evet. Şimdi arkadaşlar şunlar kapı. Dolayısıyla ben bunları ayrı bir şekilde seçiyorum. Şu 4 tane kapımı ayrı bir şekilde seçtim. Modify List'ten tabi seçerken kontrol tuşuna basıyorum ki birden fazla nesne seçebileyim. Modify'dan Modify List'ten Extrude'ümü buluyorum. Bunun yüksekliğini 210 olarak değiştiriyorum. Şimdi ise pencereleri seçelim. Çünkü bunların yükseklikleri farklı. Kapıyla pencerelerin kendi yükseklikleri farklı olduğu için bunları ayrı ayrı işlemlerde yapabilirsiniz. Burada maksat farklı yükseklikte olan nesneleri kendi içinde bir seçebilirsiniz ama ayrı olacakları farklı bir seçimle bu işlemi yapın. Ben pencereleri seçtim. Modify liste tıkladım. Extrude'u buldum. Bunun yüksekliği 150, 150 mi olsun? 170 yapalım. 170 yapalım. Şöyle bir değer verdik. Hali hazırda şu anda seçili durumdalar. Halen seçili durumdalar. Şu yapmış olduğum pencereler. Seçili durumdayken de bir parapet yüksekliği olması gerekiyor. Yani bunlar yere sıfır olmayacak. Bu pencerelerimiz yerden bir miktar yukarıda olması gerekiyor. Dolayısıyla ne yapacağız? Şu taşı aracına sağ tıklayacağız arkadaşlar. Şuradan Z ekseninde parapet yüksekliğimin, yani penceremin yerden ne kadar yüksekte olmasını istiyorsam o kadar bir değer gireceğim. Mesela ne girelim? 170 yapmıştık. 80 daha yaparsak 250 olacak. 50 santimde kiriş payı kalıyor. Doğru bir sonuç olur. 80 yazıp Enter'a basalım. Evet, sağ tıklayarak Unhide All diyelim ve duvarlarımız geri gelsin. Burada ne yapmış oldum arkadaşlar? Duvarlarımı oluşturmuş oldum ve aynı zamanda kapı ve pencerelerin geleceği yerlere birer nesne oluşturmuş oldum. Peki ne kaldı? Çıkarma işlemi. Yani şöyle şu duvardan şu küplere çıkarırsam ne olacak? Kapı ve pencere boşluklarım açılmış olacak. Hemen ne yapıyorum arkadaşlar? Duvarımı seçtim. Şuradan Create menüsüne geliyorum. Geometrik bölüme geldim. Şuradan standart nesnelerimi Composite Obje diye değiştiriyorum. Composite Obje yaptığımda gördüğünüz gibi şu kısım değişti. Farklı bir menü grubu geldi. Ben eski gruba dönmek istersem ne yapacağım? Şuraya tıklayıp standart kısma tıklayacağım ki burada ne görüyorsunuz? Küp, küre, silindir gibi standart nesnelerimiz burada var. Ama şu anda benim nerede olmam gerekiyor? Composite Obje'de olmam gerekiyor. Şuradaki duvarı seçtikten sonra arkadaşlar, duvarı seçtikten sonra şuradaki Pro Boolean komutunu aktif hale getiriyorum. Aktif hale getirdikten sonra Start Picking diyerek, yani seçimi başlat diyerek çıkarmak istediğim nesneleri seçiyorum. Bu kadar. Sağ tıklayarak komuttan çıktım. Burası için de aynı şeyi yapacağım. Zaten Composite Obje bölümündeyim. Pro Boolean uyguladım bu duvara da.
Yani büyük nesnemi seçip öyle probe oranı uyguluyorum. Yani mesela burada duvarı seçtim. Burada da şuradaki normal kat duvarını seçtim. Bunu seçip probe oranı uyguladım. Start picking diyerek çıkarma işlemini başlatıyorum. Şöyle üzerine tıklayarak çıkarma işlemini yapmış oldum. Sağ tıklayarak komuttan çıktım. Gördüğünüz gibi kapı ve pencere boşluklarım açılmış oldu. Arkadaşlar videolar çok uzun olsun istemiyorum. Bu birinci bölümdü. İkinci bölümde ise bunun kapı ve pencerelerini takıp binamızı bitireceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.